Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen düğün seri dümdüz alanda yaşam yaptım. Devamı. Devam edelim. Evet, şimdi şunları ekeyim. Şuradan bir tane ekeyim de üstüne bunun bir şeyler yapacağım ben. Hızlı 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 büyü, tamam mı lan? Tamam. Gel bakalım, biraz odun alalım şuradan. Biraz, biraz da çit alalım. Lan çit niye aldım? Uuu. Bunu geri koy. Bunu al bakalım. Akasya odun kalasları diyor şimdiki. Ben bunlardan ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorsunuz. Ben bunlardan küçük bir şey yapacağım. Tuzak kapısı yapacağım ben buraya. Tuzak kapısı. Tuzak kapısı. Hey tuzak. Sonra bu tuzak kapılarla tavukları hapsedeceğim buralara. Evet, üç tane kıralım şuradan. İyi. İyi. Lan yine yanlış koydum, buraya koyacaktım. Neyse, bir tane daha yapılıyor herhalde. Lan bunun iş nerede? İyi. Şu, şu de yapalım. Ne bir tane. Oluyor. Burada hiçbir şey yok. İyi, iyi, iyi. Sekiz tane. Güzel. Sekiz tane. Odun. Odun. Hopa. İki tane yaptım. Yay. Ne ne? Bıp. Bıp. Yanlış koydum. Yanlış koydum. Aha, geri geliyor. Dınk zınk. Gideyim şuradan. Kendi tuzağıma düştüm. Neyse, çıkayım şuradan. Benim çöp sandım nerede? Çöp çöp. Blop blop. Şimdi gideyim atı keseceğim de. Ya neyse. Netherite baltayla gideyim. İşte bir tane vurayım. Tek yemez ama olsun. Vay. Bu ağaç niye büyümedi? Bir gündür büyümüyor. İyi, iyi. Gidelim. Çök çök. Acıktım.
Derol, derol, derol. Neyse bu da benim takip etme şeyim olsun. Oldu mu lan? Yok. Şöyle yavaş gideyim, acıkıyorum. Yemek. Yok burada burada. Olabilir miyim artık? Düştü mü? Düş ya. Al işte. Kal lan orada şimdi. Takip etme beni o yüzden. Etrafımda da hiç hayvan yok ki. Nüm nüm nüm. Hiç yok. Biraz gidip hayvan öldürmem lazım. Lan bunlar niye kuyumuş? Hemen gideyim bir yağmurlu yapayım da. Hava durumu. Lan hava durumunu aç. Weather rain. Oğlum bu kuyumuş. Yağmurlu olsun. Islandı ye. Sen de ıslan. Sana bir kemik tozu basmam lazım. Gece yapıp bir yaş yavaşça. Aa yok öyle olmuyordu ya. Bir dakika. Bir dakika aşağı kemik tozu geldi yaşasın be. Neyse artık şunu büyütelim. Ye büyüdü. Şimdi buna ağaç ev yapacağım. Şimdi gideyim biraz odun alayım. Bir sürü odun. Şunları da atalım. elli dokuz tane ben de karışım çünkü bunları şimdi böyle yapacağım. Şimdi bakalım bakalım tohum çıkıyor. Çıktı bayağı lan. dört oldu. Şunu. Hiç kaçırdığım yok lan. beş oldu. Evet bayağı iki tane çıktı. sekiz oldu. Aha dokuz. Abi bunlar çıktı.
Evet, şu an çıkmamaya başladı. On oldu. Bir tane yeri lazım bize. Aldım. Güzel. Burayı çapalamıştım değil mi? Çapalamadıysam adam. Dı, dı. Gidelim. Şimdi gideceğim. Ekeceğim. Tarlayı biraz daha büyütebilirim alanını. Hatta büyütelim ya. Gel buraya. Sizi bir daha kullanacağım, merak etmeyin. Sadece biraz alan büyütmek için. Lan yıkadın. Ek şunu. Şuraya da olmuş. Biraz daha tohum gerekecek ama sıkıntı yok. Ne? Kemik tozum var çünkü. Ye. İyi, bir tane daha şuraya yapacağım işte. Aynen. Islan bakayım. Ne? Sen niye buradasın? Ne yapıyorduk? Çabalıyorduk. Ye. Şuralara ekmeye başlayalım. Aa, altı tane ektim. Çık. Oo. Bir kere daha bastık. Evet, şimdi onları kıralım. Gece oluyor, hemen uyumamız lazım. Ya da gidelim uyuyak ya. Şu. Hayır, yağmur dinmeyecek değil mi? Dinmez. Dindi. Hayır, hepsi sulanmadı. Hepsinin sulanmasını istiyorum. İyi. Ne? Tamam dur. Ne? Tamam dur dediğim. Neyse devam edeyim ay. He. Şimdi o çeşitli kıyacağız. Bir şey olmaz herhalde ya. Alacağımız üç beş şey. Ye, aldım. Şimdi ekelim. Kaç tane var? on tane mi? Yetecek.
Diye iki tane bana kaldı. İki tane şimdi sonra kullanırım, kullanırım. Şimdi ben gideyim ağaç ev yapayım bir tane. Şimdi buradan çıkmamayacağım. Bak. Gideyim. Niye çıkamıyorum? Neyse. Bir tane yaprak bozduk. Buraya bir merdiven çekeceğiz. Şimdi şuraları güzelce bir düzleştirelim. Abi dur. İki tane daha çıktı. Aa, o da büyümüş. Neyse onunla bir işimiz yok. Şimdi ben niye odun almadım çeşitten ya? Neyse. Ya. Uf. Hasar yemedik yatakta. Öyle. Şimdi hemen otuz tane, ay altmış dört bir tek tane odun aldım. Şimdi birazcık merdiven. Altı tane yetmiş. Geldim bir dakika ya. Herhalde de üç tane yeter. İşte. Bip. Şimdi sonra rahat et. Sekiz tane yetti bu yaya. Şimdilik bu ağaçı buraya döşeyeceğim. Buraya niye koyayım? Ne ne iş yaptım? Ben niye koyamıyorum abi? Oyun bug'a girdi. Lan bak. Ya bak. Etme beni. Abi oyun bozuk. Bu ağaç evi ne yapacağım diye sorarsanız tabii. Bu ağaç evi koruma alanı aslında bizde. Ben ağaç evi diye diyorum. Burada bir kapı yapacağız. Yine yatağın, yatağın üstüne atlarız, hiçbir şey olmaz bize. Şimdi şunu şöyle ağaç. Benim çıkış yerim neresiydi? Buradan. Orasıydı galiba değil mi? Sonuna kadar gidiyorsa bu. Evet, burası benim çıkış yerim. İki merdiven daha vardı. Onları da döşelim. Şimdi. Geldim ya. Ay düştüm.
Evet, yetti. Yes. Zaten çatı yapmak gerek yok. Ya ne? Bekle ya. Ya, ya yatağa düşemedim. Neyse gideyim bir yemek. Dakika, benim çeşitimde yemek var mıydı? Ay şey mi? Varmış. Geliyorum bekle. Ne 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 ne. Dur bekle geliyorum. Bekle. Git buraya diye. Kapıyı da koydum. Bay bay.